Üzülme. Üzülebiliyorsan bir kalbin var demektir. Kalpsizler üzülemez ki. Ne mutlu sana ki üzülebiliyorsun. Dokunan var demek ki kalbine. Ya dokunulmasaydı kalbine, demek ki sen gözden çıkarılmadın. Demek ki sen hala bir umut tartısısın. Üzülme. Bil ki seni seven bir Rabbin var. Öyle bir Rab ki çok acıyan, çok şefkatli, çok merhametli. Üzülme. Birisi üzüyorsa seni, demek ki üzmeye değer birisin. La tahzen, üzülme. Velhamdülillahi Rabbil alemin.